Acil abi, adam karşıma Nidalee aldığın ne almalıyım? Yetenekliysen Lee Sin, yeteneksizsen Xin Zhao. Yine deli yenmiyor mu Lee'yi? Yani çok bir makarası yok matchup'ın. Counter matchup bile denmez bence. Sadece Lee Sin Nidalee'ye ward jump atabiliyorsa kazanıyor. Nocturne gösterelim tekrardan. Nocturne ya da Vi oynayacağım bu maç. Belki Xin Zhao. Çünkü karşı AD büyük ihtimalle immobil bir şampiyon olacak. Alabileceği en iyi AD carry pick'i burada Xayah. Ama Xayah da Ezreal'a karşı güçsüz. Bard'a karşı güçsüz. Burada Poppy de iyi Qiyana'ya karşı. Belki mid lane'le takas atabilirim. Mid'de ne oynuyorsun diye soralım. Adamlar Tahm Kench de alamaz. Mesela Nocturne alırsam. Çünkü Jhin Tahm Kench diye bir lane yok. Bizim mid lane Orianna oynamak istiyorsa belki tekrardan bir Nocturne oynayabiliriz ya da Vi oynayabilirim. Nocturne alalım ya. Mid lane'e TF aldı. Top lane'im Kled aldı. Tehlikeli bir maç. Jarvan Nocturne'den iyi değil mi? Vallahi Jarvan'ı bu kadar erken alamam. Çünkü adamlar, benim pick aldığım yeri görüyorsun. Adamlarda Qiyana, Jhin var. Bundan sonra mesela Jarvan alırsam, adam yine Akali alırsa mesela çok kötü benim için. Karşı jungle Linkas. Odaklanalım. Şöyle bir ward atacağım. Ne olur ne olmaz ward'u adam cheese'lerse diye. Ve bota pathleyeceğim. Ama top crab'e gideceğim büyük ihtimalle. Çünkü eğer top'a pathlersem bot lane'im dive yiyebilir diye düşünüyorum. Ward'un amacı da adam kuşları alıp şuradan W atıp Gromp'uma gelmesin diye. Bunu yapmak için level 1 ward'a ihtiyacı var ama belki alabilirler yani. Adamın gelebileceği tek yer şuradan şurayı arkaya yaslayıp şuradan W atarsa gelebilir. Onun için de ward attım. Bizim adam. Neden? Cık. Az daha resetleniyordu. Pasifim vurmadı orada, gördünüz mü? Çok garip bir şey oldu. Adam top'tan bota pathliyor. Burada bot lane'imin dive yiyip yemeyeceğine dikkat etmem gerekiyor sadece. Top crab'e gitmeden önce. Eğer bot lane'im dive yiyecekse top crab'e gidemem. Yani bot lane'im dive yiyecek gibi hissediyorum ya. Eğer top'a gidersem. Burada S'ye basacağız. Karşı jungle eğer beni görürse top crab'e gitme ihtimali var. Görmezse gitmeyecek. Bekliyoruz burada. O adam base atıp top crab'e gitmiş. Gank opsiyonumuz var burada.
İyi takas bizim için. Neeko'nun flash'ın olmaması benim flash'ımdan daha değerli. Top lane'imin oyunu bitebilir sadece. Ona da yapacak bir şey yok. İlk ejder Mountain. Ben de alamayacağım. Karşı jungle'da başlayamayacak ona. Ama bu oyunu kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Ama oyunu nasıl açabiliriz? Yani win condition ne onu da göremiyorum maalesef. Adam da full clear atıp base atıyor. Bot crab çıkacak. Qiyana top lane tarafında. Top side'ıma gideceğim de belki invade diyebilirim. Adam ejderi açılmış. Düşük bir ihtimal bot dive atabilirler. Mid'den pushları olacak. Sonra bota gidebilir adam. Oyunda elim kolum bağlı ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Bekliyorum sadece.
An enemy has been slain.
Rumble'ın flash'ı yok. Top lane'e bakmam lazım. <clears throat> Tam ward'a gidecek sanki ama orada. Qiyana buradaysa ölüyoruz. Qiyana burada değilse kesebiliriz. Bana dönecek. Belki.
You have slain an enemy.
Qiyana burada değilmiş ama yani bu kill çok bir şey fark ettirmiyor. Adam benim kuşlarımı bile alabilir istese. Grub'ları alamayız. İmkansız. Top lane'i böyle farmlamaya devam etmemiz lazım da tahminimce Kled hiçbir zaman kazanmıyor bu matchup'ı. Adam neden Kled aldı acaba? Adamlar mid'de gösterdiğinde burada sayı avantajımız olacak. Bakmamız lazım.
An enemy has been slain.
Evet, TF'in buraya gelmesi gerekiyor. Tamam, top'a gitmesi de iyi bence. Burada item'ım bitmiyorken base atmak çok kötü ya. Ama yapabileceğim bir şey yok. Qiyana'nın item'ı var, benim item'ım yok. Şu an herhangi bir fight'ı kazanmıyoruz. Mid lane dive yiyecek gibi hissediyorum aynı zamanda ama
An ally has been slain.
You have slain
W'm var hala.
an ally has been slain. Enemy double kill.
Rumble flash attı. Top gank bayağı iyi duruyor şu an. Flash yok. Top'ta gösterdiğim an ejderi vermeyi kabulleniyorum ama yapabileceğim daha iyi bir şey olduğunu sanmıyorum. Bana attı sandım adam ya. Her türlü kesiyor olmamız lazım.
An enemy has been slain.
11.25'te atmış ultiyi. W atarsa keseriz. W atmazsa kesemiyoruz ama. 11.20 ne? Adamın niye ultisi var? 11 bak Akali ulti pingi 11.21'de. 2 dakika olması lazım ultisini. Ultimate Hunter oynuyor. Ama kesin pingi geç attı bu arada adam. Yoksa bir açıklaması yok.
Shut down.
Bizim top lane ölse bile bizim için daha iyi bu takas. Ben top'ı savunabilirim bir de bence. Bu oyun ayakkabı almama oyunu gibi ya. Ninja tabi de çok ortada. MR ayakkabısı da çok ortada. Kesinlikle şu ayakkabı diyebileceğin bir oyun değil. Buradan taşınır mı? Yani taşıyacak kişi ben değilim ki. Ben asla bu maç hani buradan taşırım falan diyemem. Oyun Merkür mü? Karşıda da çok CC var mı ya? Qiyana ultisi, Jhin W'su, Neeko E'si ultisi. Jhin W'su yemem ama Neeko E ultisi korkutuyor.
An enemy has been slain.
Devam.
Top dive'ımız var mı? Yok. Rift'e gidelim ya. Top dive'a gerek yok. Oyun zaten iyi durumda. Bizim takım farklı düşünüyormuş benden de işe yaradı gibi. Jhin de geldi buraya kesin. Ya bu Neeko klonu değil mi? Ulti basarken Rift atabiliyormuşuz. Öğrenmiş olduk. Rift'i al, Rift'i. Oğlum adamın kafasını karıştırdım ya Rift'le. Düz yürüsü ölmeyebilirdi bu arada. Bizim Bard iyi oynuyor bu arada, sevdim. Bana niye tank tutuyorsun? Keşke bana tanklatmasaydı adam. Shutdown'um vardı büyük. Adam iyi dedik harbi. Öldürttü bizi. Qiyana geliyor oraya. Fail dedi. Ulti atmam lazımdı takıma yardım etmek için. Nerede? Alttan atmış. Word mi ya? <laughs> Hiç değil. Keşke kovalamasaydım. Baya kötü oynadım. Benim hatam, benim hatam bu olan şey. Ejder'i kimse almıyor. Sol. Ejder'i almak lazım sanki. Burada bir olay olacak. Gidelim. Burada olan olayları pek sevmedim ama.
İyi gözüküyor. Atakan'a başlayalım ya. Ejder'den daha worth. Şu anlık. Adamlar zaten ejder alamaz gibi. Ama Ezreal'ımız iyi oynadı. Death Dance mi burası acaba? Death Dance iyi gibi. Ya Black Cleaver ya da Death Dance alacağım da armor kırmama gerek yok gibi hissediyorum. Takıma yardım etmek için ulti bastım. Jhin ulti atamasın diye. Çok kötü bir pozisyon. Qiyana gelecek. Ejder'e başlamayacağım ya. Jungle camp'lerimi alacağım. Daha worth. Belki Ejder'e hala savaşabilirler, emin değilim ama tam görmedim adamların kondisyonunu. TF ultisi lazım. TP görmemişlerdir belki. Nasıl tutmadı o? Kötü attık. Benim hatam ya. Çok kötü oynadım mekanik olarak burayı. Devam etmem gerekiyordu. Böyle adamları tıklamam gerekiyordu. Adamları tıklamadım Bard ulti atınca kuleye. Ama bizim Ezreal sunucunun sahibiymiş. Adam flash'ımı takip etti.
Helal takım. GG. Güzel oyundu ya. Bir iki tane hata yaptık sadece. Karşı jungle da iyi oynadı. LEC jungle'ı. Boşuna LEC jungle değil. Early game'i iyi oynadı da şampiyonu çok kötü sanırım. Nocturne göstereceğim. Ama iyi mi buraya ya? Jinx'e karşı iyi de Top Smolder hangi char'lara karşı oynanır? Ya, K'Sante kanka sadece. Smolder denen şampiyon uzun zamandır görmüyorum ama artık sorular bu chatte böyle soruluyor. Karşı jungle lider. Bizim mid serin. Güzel lobi. Lidere out jungle olmayalım. Mute'layalım ya lideri. Konuşacak. Hissediyorum. Bizim şampiyon item almadan önce düşük. Ama bu item çok OP sanırım artık. Nocturne ilk kez oynuyorum nerf'ten sonra. Bakalım ne durumda. İyi olması lazım ama. İyidir diye tahmin ediyorum. Auto attack iptal ettik bir tur. Kanka bir tamir seviyesiyle rank 1 nasıl olduğunu bir çelişki olması lazım. Tamir seviyesiyle bir alakası yok kanka. Artık hani bu yayıncılık işinde ben çok izlenmiyorum bile, hani az çok bir kemik kitle var ama böyle yeni gelenler çok laubali şeyler yazıyor ve sinir bozucu. Toksik bir kitle oluşuyor. Benim çizmek istediğim imaj veya oluşturmak istediğim kitleyle hiçbir alakası yok. Ondan dolayı önünü erkenden almak lazım. Daha da büyümeden. Bottan top'a diyor. Top crab'e mi gitsek burada? 1v1'i kazanıyoruz. Yetişebiliyor muyum ama ya smite atmadan? Bot dive sesleri yükseliyor bot lane'imizden. İyi de gözüküyor, gidebiliriz. Adam öldü ben gidene kadar ama. Buraya tıkladığım için top crab'e yetişemeyeceğim, o yüzden gitmeyelim hiç. <laughs> Güzel abicim. Rage bait denilen ilk kayıcıları alıyoruz. Küçük campleri resetlemek her türlü büyük campleri resetlemekten daha iyi. Çünkü ikinci clear'da kuşlardan sonra eğer red'i alsaydım ikinci jungle dönüşümde kuşlardan sonra bir 20 saniye ekrana boş boş bakacaktım. Bu şekilde ekrana boş boş bakmak yerine direkt kuşlardan sonra goleme gidebiliyorum.
Bu savaşı kazanmıyoruz gibi ya. Bir de adamların işine geliyor. Ben gitmek istemiyorum oraya. Çünkü Zed'in alacağı camp yok. O yüzden mid'e bakıyor. Benim alacağım iki tane camp var. Şu an herhangi bir savaşı kazanmıyoruz. Ben alt olmadan önce ve HP stat almadan. Nasıl kaçırdım onu? İstesem Jinx'i de kesebilirdim sanırım. <laughs> Refleksler zayıf. Base atıp topside'a gidelim. Zed 6 olacak. Düşük bir ihtimal bana invade deneyebilir. Kanka şu anlık bir LEC planım yok ya. Tahminimce bunu bir e-sporcu olarak söylemek çok üzücü ama bu sezon kötü geçecek benim adıma gibi duruyor. O yüzden LEC'ten teklif bile alacağımı düşünmüyorum. Ama belli olmaz yani bu işler. Bakalım. Ben botta olduğumda Zed top'ta olacak. Belki bir ejder alabilirim bu aralıkta. Adamlar daha iyi scale oluyor diye tahmin ediyorum. Yani çok yakın aslında, yani eşit denebilir. Ejderleri stacklemeye başlamak her türlü iyi ama bizim için. Yine aynı şekilde Zed'in attığı oyundaki ilk gankten adamın küçük bir aralığı olacak mid'e gank atabilecek. Ona dikkat etmesi gerekiyor Orianna'nın. Kuşlarında adam. Bot dive'ımız var. Ultim var. <clears throat> Bard Q'su yok. Jinx'in flash'ı olmaması lazım. Giremeyeceğim.
You have slain an enemy.
Slowladım. Ha, tutturursun onu diye tahmin ediyordum ya. Niye TP attı? Ha, Aurora TP attığı için attı. Şöyle bir yalandan yürüyelim buraya. Güzel. Ultimate Hunter 2 stack olması şimdiden bayağı iyi. Nocturne'le en büyük sıkıntı Ultimate Hunter stacklerini alabilmek. Şimdiden iki tane stack'imiz var.
Invade'den korkmalı mıyım? Flash'ım gider büyük ihtimalle. En kötü. Üf, ölebilirim burada da. Deneyeceğim bunu ya. Öleceğim burada. Hissediyorum öleceğimi. Buna asla başlayamam. Zed gelecek buraya item'la. Burada eğer isterse adamlar ejder alabiliyor. Ama yapabileceğimiz pek bir şey yok. Çok iyi dodge. Yukarıdan gitmeye devam etsin ne olurdu acaba? Ornn geliyordu. O yüzden gitmedi diye tahmin ediyorum. Orianna Nocturne'ın kırıklığı. Burada mı adam? Değil. Buna başlıyorum. İyi olması lazım. Jinx'te 1 HP.
Rampage.
Güzel. Aurora'nın tipsi yok. Yeni doğdu. Bir şey yapamazlar büyük ihtimalle. Zed çalıyor ama. Eğer gelirse çalıyor. Neeko'nun gelmesi lazım da gelmiyor adam. Maalesef. %100 çalıyor istese. İstemedi çalmak. Yapabileceğim hiçbir şey olmazdı eğer adam çalmak istese. Zed'in pasifi 400 falan vuruyor kanka. Ejder'e. O yüzden %100 çalıyor. %50 değil. Aurora Flash 11.50. 16.50'de gelecek. Ulti vermeyeceğim. Ninja tabim var, kesemez zaten.
An enemy has been slain.
16.50. Mid flash. Zed de attı. 12 de attı desek 4.15. 16.15 jungle flash. 17-15 değil kanka. Cosmic oynuyor adam. Cosmic var, 4 dakika 15 saniye ekliyorsun. 12'de attıysa 10, 16, aynen 16'da geliyor.
Has destroyed. Team has destroyed.
Top dive'ımız var aslında. Bütün campleri salıp top'a gitsem. Adamın TP'si de yok. Top dive bayağı iyi duruyor. Göstermeden gideceğim.
Dönmesine hiç gerek yoktu. Blitz gibi uygulamalar yasak kanka. Kullanamam ki. Pro maçlarda da kullanamam zaten. O yüzden kullanmamam daha iyi. Bu adamı keser miyim? Full MR. Conqueror'ım var. Kesebilirim bence. Ultim de geliyor. <laughs> Attığım Q'ya bak. F attılar. GG. Güzel maçtı. Çok zevkli değildi çünkü 3 kazanan koridorumuz vardı. Mid lane biraz kazanmıyordu sadece ama bir önemi yok yani Nocturne Orianna oynarken mid lane'in kazanmaması. İlk item Stridebreaker daha iyi mi bilmiyorum. Eskiden bu item... Oo, çok fazla LP geldi bu arada. 20 LP gelmesini beklemiyordum. Çok iyi. İlk item bu daha iyi bence ya. 4.5K hasar vurmuşuz. <laughs> Çok buff'lı bu item.